Dostlarım cümleten hepinize selamun aleyküm. Bugün yine dünyanın hiçbir yerinde, yani sosyal medyayı bırakın tamam mı, böyle en prof, üniversite, bilmem akademi, makademi, master, anasını bilmem nesi diyebileceğim en kral profların bile bilmediği bir bilgiyi sizlere aktaracağım. Şimdi bilgi şu. Diyelim ki mesela tamam mı? Bir beldeye taşındınız veyahut da bir kasaba veyahut da işte bir ilçe veyahut da bir köy, anasının amı vesaire. Buranın insanların genel olarak çoğunluğunun iyi mi kötü mü olduğunu nereden anlarsınız? Şimdi ben bunun cevabını zaten tamam mı birazdan vereceğim ama bunu vermeden evvel sizlere şunu söyleyeyim. Bu dediğim olayın cevabını dünyada verebilecek bir tek insan var, o da bu kraldır, değerini bilin. Benim dışımda dünyanın en feriştahını getirin, adamlar tutacaklar. İşte biz bunu çözmemiz için tamam mı işte bir şey kuracağız, işte oraya kamp kuracağız, işte günlerce araştırma yapacağız, analiz yapacağız falan filan şudur budur. Ben bunların hiçbirine gerek duymadan sizlere en pratik, en berrak, en kolay yolu söyleyeceğim. Bu şekilde mesela taşındığınız yerin kolaylıkla iyi mi kötü mü olduğunu anlayacaksınız. Yani huzur bulabilir misiniz, bulamaz mısınız? Direkt ben söyleyeceğim. Tabii bunu, tabii bunu öğrenmek öyle kolay olmadı baba. yirmi dört tane, yirmi dört ananı bacını sekim düşünürken bile psikolojim bozuluyor, gözlerim kendinden kapanıyor. Neler çekmişiz neler. Yani bazen şunu söylüyorum tamam mı? Şükür bunları yaşamadan, tamam bunları yaşamamış olsaydım ben de sıradan bir insan olurdum. Ben de bilgisiz, sıradan gayet normal biri olurdum. Ama bunlar bir yönden bana fayda sağladı ama bir yönden de abi çok zor ya. İlmin yükü gerçekten çok ağır. Yani kolay olmuş olsa zaten herkes öyle de. Gerçekten dünyanın en ağır yükü ya. yirmi dört tane. Bir tane Kızılderili atasözü diyor ya. Önce diyor benim geçtiğim dikenli yollardan, taşlı yollardan, şuradan, buradan geç, benim geçtiğim işte aç kaldığım yollarda, susuz kaldığım şudur budur yolda geç. Ondan sonra gel diyor seninle bir muhabbet edelim. Yani ondan sonra benim seviyeme erişebilirsin. Onun dışında erişemezsin. İşte bizimkisi de o mesele. Önce bir yirmi dört tane adres değiştir tamam mı? Ve o yirmi dört tane adresin de her birinde ayrı bir anasının namını sikmek var bende. Analarında vesaire vesaire ki ben onları da size saymıyorum. Normal bir şekilde değiştir, ona da razıyız. Değiştir gel babacığım. O zaman benimle böyle konuşma seviyesine erişebilirsin. Onun dışında baba normal insanlarla bizim aramızda çok fark var. Yani diyelim ki Bir beldede bir kahveye veyahut da işte bir toplantı yerine falan gittim. Bana nasıl geliyor biliyor musunuz oradaki insanlar? Mesela beş yaşındaki çocuklara bile uzaktan izleyin sokakta oynarken, tamam bir tanesi öbürüne der ki e, ve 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 şöyle oldu, öbürü de der ki e, ve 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 böyle oldu. Şimdi onlar size nasıl böyle sağlamsı geliyorsa tamam mı? İşte normal insanların konuşmaları, muhabbetleri falan filan da bana aynen öyle geliyor. O yüzden de benim bu tür yerlerde, tamam mı, o tür ortamlarda bulunmamın mümkünü yok. Bir saniye bile kalmam. Bir saniyem bile ziyan olur, israf olur. Çünkü ben yeteri kadar zaten boş insanlarla zamanımı israf ettim. Bu saatten sonra ta sahip yani israf edecek tek bir saniyem bile yok. Okey? Bundan dolayı da öyle kalabalık yerlere, boş yerler falan hiç işim olmaz abi. Yalnızlık dünyanın en güzel şeyidir. Her ne kadar zor olsa da. Okey? Heh. Şimdi geçelim olaya. Tekrar tekrar söylüyorum. Dünyanın şu anda gidin en bilge, en kral adamları bile bu olayı çözememiştir ve ben size öyle bir basit yol sunacağım ki hepinizin bile kolaylıkla tamamı çözebileceği bir şey. Mesela babalar, bir beldeye gittiğinizde o beldenin çoğunluğunun iyi mi kötü olduğunu nasıl anlarsınız biliyor musun? Abi direktmen tamam direkt bir günde bile değil, böyle iki saatte. iki saatte arabanız varsa yapacağınız tek şeyi size söylüyorum. Akşam üzeri saat beşten altıdan sonra. beşten altıdan sonra o beldenin tamamı sokak hayvanları var ya, kediler, köpekler beşten altıdan sonra piyasaya çıkarlar, gündüzleri yatarlar. Gidin o beldenin böyle sokaklarını gezin, o hayvanların analizine bakın. Hayvanların geneli tamam böyle kilolu mu, dolgun mu, sağlıklı mı, sıhhatli mi, yoksa zayıf, cılız, ağzı yüzü yara bere içerisinde mi? Buradan tamamıyla oranın ne olduğunu anlarsınız. Eğer ki o belde tamam, eğer o ki o beldedeki gördüğünüz hayvanların çoğunluğu temiz, sağlıklı, beslenmeleri güzelse bilin ki o beldenin insanların çoğunluğu böyle daşyaktır, kraldır, adamdır, tamam mı? Cahil değildir. Kültür seviyeleri yüksektir, insandır, adamdır. Eğer ki tam tersi ise bilin ki oranın insanların çoğunluğu mal oğlu maldır. Bu kadar net. Alın size en belirti, en böyle kral bir şekilde, en kolay bir şekilde yolunu söyledim. Daha gerisi sizde, okey? Heh. Tabii bunu öğrenene kadar neler çektik neler. Bilemezsiniz baba, bilemezsiniz ya. Lan hayvan, hayvan bildiğim mesela tamam böyle cahil yerlerden birinde yaşadım tamam mı? Köpek mesela tamam, köpek yolda böyle durmuş, masum, sessiz, hiç karışmıyor. Hiç umrunda bile değil gelen giden insanların zaten adamın yani çok affedersiniz küçük kılında bile değil yani davasının kılında bile olmazken insana bakıyorsun adam hacı böyle kafasına bir tekke sarmış, sakal elde tespih, köpeğe böyle direktmen böyle yapıyor. Huş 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 huş. Lan oğlum hayırdır hayırdır amına kodumun malı hayırdır. Öbür tarafta bakıyorsun yaşlı teyze bir ayağı çukurda böyle. Lan geberdi geberecek ha böyle geberdi geberecek bir ayağı mezarda anasının amında geberdi geberecek. Köpeği görüyor.
Yani bunu marifet mi sanıyorlar? Bunu söyleyince derecelerinin mi arttığını zannediyorlar? Böyle bir hayallerim var. Yani köpeğe bakıyorsun, tamam mı? O bunu yaparken hayvan buna böyle bir bakıyor. Hayvanın bakışında neyi okuyorsun biliyor musun? Tabii bunu anlamak için bilgi olmak lazım. Hayvan resmen şunusunu söylüyor. Ben diyor köpek olduğum halde, tamam mı? Allah bana mantık vermediği halde, ben sana diyor zarar vermediğim halde, hiç sesim bile çıkarmadım. Hatta seni siklememem halinde bile sen niçin ey insanoğlu, ey orospu çocuğu niçin bana bu tepkiyi veriyorsun dercesine bir bakış yapıyor böyle. Ama adam anlamıyor amına koyayım. Malafa geldi mi hepsi işte ezan okundu mu camiye koşar, hacca koşar, üç kuruş para geçti eline falan filan. Oğlum bu işler Müslümanlıkla olmaz. Anladın mı? Bu işler namazla, niyazla olmaz. Müslümanlık bu değil. Bir insanın, tamam bir insanın gerçek Müslüman olup olmadığını da öğrenmek istiyorsanız yine aynı şekilde o beldede, tamam mı? Hayvanlara nasıl davrandığına bakın. Çünkü size şunu söyleyeyim, tamam mı? Hayvanları gerçekten seven insanlar, tamam mı? Hangi görüşten olursa olsun kesinlikle iyi insanlardır. Bak kesinlikle diyorum, yüzde doksan dokuzu iyi insanlar. Ha, İlla ki arada orospu çocukları çıkar her yerde olduğu gibi ama bunlar da biraz daha az çıkar. Okey? Yoksa benim tanıdığım var mesela hayvan besleyip de soytarı olan bir sürü döl israfı var. Ama çoğunluğu iyi insanlardır. Anlatabiliyor muyum? Velhasıl kelam baba, yol bu, yorgan bu. Yani. Kurban oldum Allah'ım. Dünya öyle bir bozulmuş, insanlar öyle bir çığırından çıkmış ki ya vallahi daha bunlara bunları helak etmek için neyi bekliyorsun baba, sen daha neyi bekliyorsun ya? Neyi bekliyorsun ya? Neyi bekliyorsun? Ya neyi beklediğimi de iyi biliyorum da yani onu da bekleyecek takatım yok. Namusuma değil ve bunların anası öyle bir ağlayacak, öyle bir ağlayacak. Ya bunların var ya yedi cedde ağlayacak. Kurre ekmeğe dilenecekler. Bak namusuma, dinime o günler gelecek. Bak namusuma dinime şu an ekrandan neyi böyle gömleği bembeyaz görüyorum ya, onu aynı şekilde gördüğüm gibi o günlerin de geleceğini var ya böyle adım gibi eminim gelecek. Ama ne zaman gelecek işte.
Dayanacak takatimiz kalmadı. Çünkü bu insan evladı aşırı derecede orospu çocuğuna dönüştü ve bunların anasının ağlaması lazım. Başka türlü bu insanoğlu adam olmaz. Olmaz, olmaz. Bunlara büyük musibetler lazım. Küçük de değil yani. Ve gelecek. Bakalım ne zaman. Keşke ben bu videoyu değil, daha demiyorum ki gerçi. Kendi kendime düşünüyorum. Keşke ben bu videoyu mesela önceden mesela bir çekseydi veyahut da ben görseydim de yirmi dört tane ev değiştirmeden ev falan filan da öyle bir ihtimal var amına koyayım. Bırak YouTube ortamını, dünyanın hiçbir yerinde öyle bilgiyi size sunabilecek kimse yok. Yok. Çünkü sunabilmesi için abi hayatının sikilmesi lazım. E hayatını sikilen insanlar da yok abi ya. Ha lafa geldim, herkesin hayatı sikilmiş. Herkes bir şeyler sayıklar amına koyayım. Hani söz vardır ya. Kiminin diyor herkesin derdi var, evet okey, ama kiminin ekmeği bayat, kiminin pırlantası ufak. Biz de bunun bir tık ilerisini söylüyoruz. Kiminin ekmeği bayat, kiminin dildosu ufak. Yani gidersen ona da dert yanar amına koyayım. Niye diyor babamdan harçlık koparamadım işte, daha büyük versiyonu alacaktı falan filan işte vermedi. Ona göre o dertli amına koyayım. Anlatamam. He? İnsanoğlu böyle. He? O yüzden de dünyanın en şanslı neslisiniz. Dünyanın en şanslı insanlarısınız ki böyle bir kralım var ya, videolarını takip ediyorsunuz. Sizlere düşen her videomda söylediğim gibi bu bilgilerin hepsinden ders çıkarmak ve çevrenize yaymak ve sosyal medyada da boş tiplere çizik çekmek. Bir saniyenizi bile boş tiplere ayırmayın. Sizlerin hayatınızda sizlere bir şey katmayan insanlara çizik çekin. Sizlerin hayatına değer katan, bilgi katan kralların da değerini bilin. Okey canım. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.